Benirken lamba altında birden mesaj geldi dedi ki elveda Yıkıldı başıma tüm dünya aldın benliğimi koydun sen mezara Sigaramı kırdın gibi kırdın sen de beni paspas ettin hani Aramızda tek fark var idi ben çarşafa sen de kefene koydun beni Bir yudum suya muhtaç değilim ki ben gidip dağları barajları aşayım Bir yudum sana muhtaçtım ben söyle hangi adamın mekanını basayım hangisi hayata Handikaplı başlamamış olabilirim bazı zengin çocuklar gibi Ama hep bir banko sevgilim olmuştur benim de kanlı gibi Belki yoktu kıyak arabam cebimde çok param güzel de bir villam Kanlı gözlerim vardı benim sana aşkla bakan Baktıkça tutuşan Hani demiştin ya sen bana Ayrı dünyanın insanlarıyız anlasana Anladım güzelim ben şimdi Sen kal bu dünyada bense ölümlü dünyaya Şimdi bana senden tek kalan Elimde bir biram Hüzünlü bir sayfa Keder doğru